Yok usta yok. Bu her yeri kazmışlar ama burayı kimse kazmamış. Mal duran dibinde.
Ha, burayı kazmışlar abi.
He?
Burayı kazmışlar.
Ha.
He.
Değil mi?
Tabii burası doluydu.
Usta burada küçük bir penceresi vardı.
He he kazmışlar.
Aa usta. Kulpu da almışlar.
Kazmışlar. Ya.
Ne zaman?
Ya bu şeyin betonun içindeymiş.
Beton içindeymiş.
He.
Eh ya hele benim aklıma bak.
He.
Demiyorum ki betonda.
He beton da adam betonun içine koymuş.
Bunda.
Ha bu ha sen dediğin ya bunlardır ha.
Hı?
Bunlardır ha.
İşte bunlar da öyle ama o daha kaliteli.
Bunlar bunlar aşırıdır ha şey abi.
He?
Ha bu aşırı Mehmet Acar aşırı.
Allah Allah. Vay be. Bunları zamanı oldu mu gelelim. Kiliseyi gördün mü?
Evet abi ben ilk defa geliyorum buraya.
E gel şeyi çek ha.
Çektim.
Bak. Bu küp.
Hı.
Bu da onların harcı yapıldığı zaman.
4000 yıl öncesi yani.
4000 yıl öncesi kilisedir bu.
Evet Ali abi.
Şu mal gittikçe de güçleniyor bu dağılmıyor. Yapısı bundan. Ne? Kotte kilisi de
Ali burası
Biraz yüksek sesli abi.
sen yakına gel.
Hı.
burası şeydir abi. Taşlar değişik taş dizilmiş buraya. Ha şu sıra, üst sıra, alt sıra ayrı, üst sıra ayrı.
Onu korumaya mı almış gibi?
Yok koruma değil.
Koruma değil he.
İkinci kez yapılmış gibi yani. Depremde mi yıkılmış acaba? Alt, alt subayla üst suba bir değil.
Evet.
Evet.
Burası 6'ya 4 zannedersin. Tek odalı bir yer. Ya bu kadar taşı kim buradan böyle yıkmış ha? Ali bu. Burayı nereden getirdiler böyle yıktırıp?
Vallahi küpün kulpunu bulmuşlar. Ben sana diye. Küp de bunun içinden monta edilmiş hele bak ya.
He he.
Gördün mü? Sıvası içinde ya.
Montaydın.
Ya.
Orayı boşaltmışlar abi. Bura, bu toprak ayağının altındaki toprak yeni çıkmış.
Dur.
He.